Seçim erken alınmalı.
Seçim erken alınmalı mı? Bence olması gerektiği gibi olmalı. Erkene alınmamalı. Her şey olması gerektiği gibi olmalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hayır, olmasın.
Niçin?
Olmasın. Bu iktidar devam etti olmasın. Günde yapılsın daha iyi olur.
Seçim erkene alınmalı mı?
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Alınmalı.
Niçin böyle düşünüyorsunuz peki?
Yani insanların büyük bir çoğunluğu gelecekle ilgili bir takım kaygıları yaşıyor. Alınmasında bir sakınca yok. Zaten iktidar kendine güveniyor, muhalefet de kendine güveniyor. Dolayısıyla bir sakıncası yok.
Yok ya, normalini alırsın. Ne zaman olursa.
Mutlaka olmalı. Bu düzen böyle devam etmemeli. Ve şimdi şu an herkes geçim derdinde. Asgari ücretliye zam yapmadılar. Emekliye zam yaptılar ama kiraymış, elektrik faturasıymış, doğalgazmış hepsi kesinlikle yetmiyor. Millet açlık sınırının çok çok altında yaşamaya çalışıyor. Ve emeklilerimiz kesinlikle ve kesinlikle %70, %80'i çalışmak zorunda kalıyor.
Yok, gerek yok ya. Türkiye güzel bu ya. Şimdi.
Niçin?
He?
Niçin?
Ya her şey normal yani. Başa geçenler de aynı olacak. Yani ben Tayyip Erdoğan değil yani. Başkası geçse de aynı olacak. Geçmese de aynı olacak.
İstemiyorsunuz
yani.
Görüyorsunuz Orta Doğu'da olsun, dünyada birçok gelişmeler var. Bu gelişmeler içerisinde istikrarlı bir hükümete ihtiyacımız var. Gelişen, değişen dünyada da Türkiye'mizin yüzyıllardan beri projesi olduğunu, buna hazırlıklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden erken seçim hayır.
Seçim erken alınmalı mı sizce?
Ne değişecek? Değişecek bir şey var mı? Hırsız hırsız, uğursuz uğursuz.
Hayır, ne gerek var? Hayat gayet normal. Seçimi falan erken almak hiç önemli değil yani.
Hayır. Zamanında. Her şey zamanında. Teşekkürler.
Çekilmemeli.
Ne için böyle düşünüyorsunuz?
Ne erkene çekersek yine kaos. Yine aynısı, yine masraf. Yine halk çekecek bunun acısını. Hiç yani hiç gereği yok bana göre.
Vallahi gülüm bilmiyorum alınmalı mı alınmalı mı da ben alınsa AK Parti oy veririm hepsi. Başka bir şey yok.
Erken alınmalı mı sizce?
Alınmalı.
Ne için?
Ülke batmış gidiyor. Bir an önce alınmalı. Size belki uymuyordur ama.
Alınmalı.
Neden?
Neden? Ortamın şartlar belli. Yani nedene gerek yok.
Erken seçime bence gerek yok. Şu anda gereksiz. Seçimin zamanı ne zamansa o zaman olursa daha iyi olur.